Oğlum şu sesle bir tane alıp amına koyayım ya.
Anneni makarnada yesinler, yoğurt olarak üstüne döksünler.
Baksana.
Kimi yoğurda ba- gene kimi yoğurda bandırıyorsun amına koyayım?
Annen yoğurt olsun inşallah.
Anneni.
Anasını değil babasını yap. Yani anadan vazgeçtim artık.
Beyler beş kişi saklambaç yok mu?
Oo,
Yok.
Yok.
beyler.
Abi.
Bir şey diyeceğim şimdi iki tane terörist var, iki tane C T var. Kaan ne olacak? Piç mi olacak?
Adaş.
<laughs>
Evet.
Ben
<laughs> Evet. Kaan bak Damsı sana piç diyor. Ben olsam anne, annesini makarna.
Kanka ortaya kana yayın açsana Berat. Berat yayın açsana izleyeyim.
Yayın açayım kanka bekle.
Berat, Berat. Berat, izleyeyim kanka, Berat. Berat yayın açsana izleyeyim kanka.
Bekle açıyorum açıyorum. Amına koydum açıyorum dur.
Berat yayın açsana izleyeyim kanka Berat. Dur. Kanka boş topluluk seviyesi bulsaydık niye böyle yaptınız ki?
ya bak.
Hem skin de alırdınız.
Ya oğlum.
Az dursun isim öyle de.
R- Ramo ayrıldı amına.
Niye?
Ben Lan kim niye beni niye serverdaki herkes beni
Ben tek
Berat mı sıkıyorsun?
sikiyor ya?
Oğlum seni var ya.
Ya!
bir şey oluyor.
Düt düt diyor bir şey yok.
Kanka.
Oo, oo, oo. Bin, bin, bin oldu.
Berat, Berat.
Geldim geri de.
Ne haber?
Abi.
Ananın amına koyayım. Oğlum rushlama üstüme.
Bakıyorum.
Side'dan side'a savaşın.
Bana ne? Aglamak yoktu.
Nasıl bana ne? Ne ağlamak yok oğlum, ben ağlamıyorum. Ağlayan sensin.
Galiba sana diyor.
Yo bak şerefsiz.
Kanka. Bağırta çarptım. Yaparım bak böyle böyle vururum bak.
Yat.
Le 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 le.
Doğru bak bak dinle beni. Kanka götüne
Evet.
O düdük senin götüne girsin.
diyeceğim ben de.
Bence de.
Tut.
Oğlum üfleyen yok mu?
Karpuz var.
E tamam o zaman niye alın üstüne?
Biz buraya nasıl gireceğiz? Benim bıçağım falan yok.
Kanka vallahi bomba atman lazım.
Yapma.
<laughs>
İyi lan bunlar.
Ben nasıl aç açıldım ki?
Tosun! Geliyorum orospu.
Dur tu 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 tuvalet giriyorum.
<laughs>
Tuvalet
Berat çok güzel gidiyor.
Neyse. Ne yapıyorsunuz?
Ah!
Ana.
Aa!
Ama bir dakika, Zender benim yerime yayından bakabilir. Ben kapatıyorum ekranı.
Yo bakmıyorum ki. Ah, ah lag girdi ah. Ah o ah.
Dur dur, tuvaleti yapanına vuramazsın.
Tamam.
Oğlum bu sesler niye bozuk ya?
Bilmiyorum.
Amına koyayım oraya nasıl gidiyor var?
Uzak durar mısın?
Tosun anana geliyorum orospu.
Gölge niye geldi ben? Geldim oğlum, bir silah sesleri geliyor, bomba falan.
<laughs>
Hayırdır?
Ya gelsene buraya orospu
Oo.
Ah!
çocuğu.
Ya Berat kaçma, Berat kaçma. Berat geliyor Berat.
Dur bekle bekle.
Tam diğer tarafa gitti.
Tuvaletimi yapıyorum.
Diğer tarafa gitti.
Tuval tuvaletimi yapıyorum. Tuvaletimi yapıyorum. Tuvaletimi yapıyorum. Tuvaletimi yap.
Korktum amına koyayım. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Uzak dur. Aa, ananı sikeyim, altıma sıçtım.
Ya değilim.
Konuşma lan.
Berat bakıyor mu?
Ben neye bakayım oğlum, adam <laughs> peşimden kovalıyor, bakıyor mu diyorsun ya?
Evet. Bir şey bile hareket etmeyeceğim. Ama işim bitmeyecek.
Tamam hareket eden orospu çocuğu ama. Bekle iki dakika bakayım bir.
Aa. Nereden geldi lan o ses?
Aa.
O ne lan? O ne lan?
<laughs>
Ya çok merak ediyor musun?
O ne lan? Orada bir şey.
Dur dur dur.
Gelmemişti. Lan öl.
Oha!
Oh oh.
Sen de bunlar ne arıyor amına koyduğum?
Sen de hemen.
Bu ne lan?
Lan bu ne lan?
Lan o ne lan? <laughs> Gangle...
Kadın gocu var.
Bu ne?
Gang... Kadın koca mu? Çık dışarı.
Pazara ananı amına.
Alexander.
Hı.
Geliyorum yanına. Bunun altındaymış.
Aa! Uzak dur benden! Sapık. Sapık.
Hay ananı amına koyayım.
Sapık. Ananı. Aa, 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 amına koyayım ya.
Ya da ananı mı demeliydim? <laughs> yirmi beş dakika sonra e, oluyor.
Bak ya anne karış. Ya anne karıştırmak için yapma.
Tamam.
Ya.
Ama sen dana gibi koşuyorsun.
<laughs> Ananın am.
<laughs> Aga.
Geldim Arda.
Oğlum açacağım.
<laughs>
<gasps>
Türkiye.
Biri teröriste geçecek mi? <laughs> Ağzıma tutma da şuraya doğru tut.
Geçeyim.
Ha sal. Şuraya vuramam seni, korkma bıçağım.
Ha, dinliyorum.
Ya öldür şunu, öldür öldür.
Dur bekle bak. Seni sevmek ölümse koyayım götüne gülümse.
Bekleme.
Oh.
Aa!
Oh. Arda ne yapıyorsun Arda Arda ne yapıyorsun?
Gözle.
<laughs> Vallahi dur şey ne? Şey ne?
Kendime bakabiliyor musun?
Zender ne?
Ben aa!
Sen de bak.
Gangle'ım ben, ananı sar.
Ananı.
<laughs> Gel lan buraya.
Önüne geçtim. Aynen önüme doğru yapınca bir şey geldi.
<laughs> Kadarımsı bir şey geldi.
<gasps> Git.
Geliyorum orası. Amma.
Yazamadım. Oğlum ne oluyor ya? Gazze. Aa! Aa! Çok güzelmiş bu.
Ne oluyor oğlum ya?
Lan Alexander bizi yakalayamayacak.
O da kullanabiliyorum bunları.
Ha.
Yok yalan.
Oy bak bak.
Ananı.
Karı, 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 le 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 karı, karı. Ne yapıyorsun?
Sen bunu yedin mi? Sen bunu yedin mi?
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gazze.
Kaçma. Şş, kaçma. Kaçma.
Yukarı bak yukarı. Evin yukarısına bak.
Aa, karı parkura gitti. Karı nerede?
Benim arkama nasıl ışınlandı?
Bilmiyorum.
Benim arkama nasıl ışınlandı?
Ya E'ye bas.
Ya.
<laughs> Patlama sesleri falan geliyor ardına, bağırıyor arkada.
Gazze'deyiz oğlum ya.
Neredesin?
Gel gel, çok güzel bir yer biliyorum gel. Gel.
Ananın amına.
Bak burada.
Berat.
Dur dur dur.
Berat.
Aa, bırak. Sender kaç canın var?
Kanka dokuz yüz bin.
Ananın amına. Ya gerizekalı çıksana.
Aç.
Abi tipe bak. <laughs>
Yapak mı be?
Twerk at. Oo, oo, oo. Gelme.
Aha geliyor tam.
Ha geliyor. Ha geliyor.
Gireceğiniz mi bir daha?
Dur kanka şu şey şu round bitsin.
Ha?
Şu round bitsin sen de alacağız.
Aga bak girdiğinizde auto şey deyin amına koyayım. Otomatik ses.
Gazze. Gözünü seveyim gelme. Gelme, gelme, gelme.
Sakin ol, sikmeyeceğim ya.
Yalan söylüyor. Bana aynısını demiş.
<laughs> Twerk. Twerk at, twerk at. Oh.
Ana. Kanka Dumpster şu an oh keyif yapıyor amına koyayım.
Dumpster nerede?
Nasıl evin içinde geziyor. Biz dışarıdayız.
Roller değişti amına koyayım. Dumpster'ı arıyorsunuz bu sefer.
Lan bana ne oldu?
Gazze. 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 Gazze.
Çok gazı,
Gazze.
Kapıyı kıracağım ben bu işte ya.
gazı.
Gazze.
Ayağa şöyle bıçak sap.
Yemek yemeye gidiyorum.
Oo itik altı.
Afiyet. Nerede?
Ramo üstte, Berat evin içinde koltukta
<laughs>
Ya siktir.
oturuyor.
Oraya gitme.
Oh!
Gitsin Arda'yı öldürsün. Arda'yı öldürsün.
Ya
<laughs> Keşke. Ama hayır, hocaya çarpıyor diyor ki hocam porno.
<laughs> Hocam biraz siktir git.
Diyeceğim Alexander'ın götünü başını böyle.
Oo ben Assassin's Creed miyim? Zender Zender baksana. Şuradan şurayı tutturdum.
Görüyorum.
Hani kanka koridora porno diye bağırması daha gerçekçiydi şahsen.
Val valla valla yemin ederim. Çüş gördüm bu arada.
Ananın amı.
Aa duyuru var.
Aa. Aa!
Benim.
Aa ben Berat'ın evindeyim.
Aa, kızımda bir şey var. Kızımda bir şey var.
Bir, biri yutkundu mu? <laughs>
Bak pingden gelemedim ya.
Kanka senin kuşun en son kafeste ölüydü ama. <laughs> Az bir şey canını yakayım <laughs> diye çanta koymuşsun. <laughs> Senin memeleri kesebiliyoruz mu? Gelsene be.
Aa! Aa, ben avrat oldum. İlk işim orospuluk yapmak.
<laughs>
Aa, baksana burada nasıl çıkacağım mesela?
Ah, alo.
Hoş geldin Kaan.
Alo.
Sıçtığım tuvalet rüyaymış amına koyayım.
<chuckles>
<laughs>